Merhaba arkadaşlar, ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir model paylaşmak istiyorum. Modelin nasıl yapıldığını sizlere anlatmak istiyorum. Modelimin <clears throat> her model bitiminden sonra iki diş haroşemiz var. Ben şu anda o iki diş haroşeyi yapıyorum. Örgümün ön yüzüne geldiğimde tekrardan modelimi oluşturmaya başlayacağım. Dağınık çiçekler olarak tabir ettim ben bu modeli. Dağınık çiçekler bu modelin adı aslında. Çok hoş bir görüntüsü var. Ee, severek yapacağınız çok da kolay olan bir model. Bu modelin nasıl yapıldığını sizlere anlatacağım. Biliyorsunuz ben haroşelerimi önde düz arkada düz örerekten yapıyorum. Bakın iki diş haroşemi oluşturdum modelimden sonra. Şimdi modelimi oluşturacağım. Bakın modelin yapıl-, nasıl yapıldığını anlattığım zaman sizler de fark edeceksiniz. Gerçekten çok kolay bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın iki diş haroşemi ördükten sonra bir, iki, üç, dört tane düzümü ördüm. Bakın kenar ilmeğinden sonra dört tane düzümü ördüm. Bakın beşinci ilmeğe bir battım, çıktım. Şişimin üzerine ipimi doladım. Bakın sol şişimden ilmeğimi bırakmadım. Şişimin üzerine ipimi doladım. Aynı ilmeğe tekrar battım. Bir ilmekten üç ilmek çıkarttım. Sonraki ilmeğe de yine aynı şekilde bir defa battım, çıktım ama şişimden çıkartmıyorum. Şişime doladım yine. Tekrar battım, bir ilmek daha çıkarttım. Bakın iki ilmeğimi bu şekilde ördüm. Daha sonra arada altı tane düzümü örüyorum. Bakın altı tane düzümü ördüm o işlemi yaptıktan sonra. yedinci ilmeğime yine bakın bir defa battım. Düz olarak bir defa battım. Sol şişimden çıkartmıyorum. Tekrar şişimin üzerine ipimi doladım. Aynı ilmeğe tekrar battım ve bir ilmekten üç ilmek çıkarttım. Sıradaki ilmeğe yine aynı şekilde battım. Bir ilmek çıkarttım. Şişime doladım. Battım. Bir ilmek daha çıkarttım. Bir ilmekten üç ilmek çıkarttım. Daha sonra kalan ilmeklerimi de yine düz olarak örüyorum.
Bu da kenar ilmeğim. Bakın örgümün arka yüzündeyim. Şimdi ilmek sayımız arttı biliyorsunuz. Bu artışı e, örmeyeceğiz şimdi. Arka yüzde örmeden o üç taneyi geçeceğiz. Ön yüzde işlem yapacağız. Bunu göstermek istiyorum sizlere. <clears throat> Daha tam olarak düzelmedim bu arada. Terslerimi ördüm. Bakın bir ilmekten çıkarttığım üç ilmeğim bu benim. Bakın ipim benden taraftayken bu üç ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Daha sonra diğer üç ilmeğimi de yine örmeden şişimin üzerine aldım. Bakın örmeden şişimin üzerine aldım. Daha sonra terslerimi yine örüyorum. Bakın altı tane düzüm vardı önde biliyorsunuz. altı tane ters olarak ördüm arka yüzünde. Bakın çıkarttığım o üç ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. Diğer üç ilmeği de örmeden sağ şişime aldım. İpim benden taraftayken. Daha sonra örüyorum yine. Bakın örgümün ön yüzünde şimdi nasıl bir işlem yaptığımı sizlere göstereceğim. Modelimizin yapılışı bu kadar aslında. Şu anda ön yüzünde yapacağımız işlemle modelimizi bitiriyoruz. Kenar ilmeğini yine örmeden aldım. Bir.
Sen video mu çekiyorsun?
Evet, iki düzümü ördüm. Bakın. Daha sonra kalan o iki düzü örmüyorum. Bu örmeden aldığım üç tane dahil. Bakın şişimden çıkartıyorum. Öncelikle örülü olan bu iki düzümü alıyorum. Daha sonra bu üç taneyi onun önüne alıyorum. Bakın. Öncelikle bu üç taneyi yine tek ilmeğe düşüreceğiz şimdi. Bakın üçünü birlikte, bu üç ilmeğin üçünü birlikte düz bir şekilde ördüm.
Daha sonra iki ilmeği örüyorum. Bakın tekrardan şişimden çıkartacağım. Bu o üç ilmeğin ardındaki iki düzümü öne alıyorum.
Benim şuramda Şey sevmem.
Bu üç tane düzümü arkaya alıyorum. Bakın bu üçlüyü arkaya aldım. İki düzümü öne aldım. Önce iki düzümü örüyorum.
Sonra böyle tut, sonra
Daha sonra çıkarttığım o üç taneyi birlikte örerek bakın kesiyorum.
da tutuyorum ya.
Bakın kestik.
Böyle düz, düz.
İki ilmeğimi ördüm. Bakın altı ilmeğim vardı düz. iki ilmeğimi ördüm. iki ilmeğim duruyor. Şimdi bu iki ilmeğimle o üçlünün yerini değiştiriyorum. Bu iki ilmeğimi arkaya alıyorum. Bu üç ilmeğimi de çıkartmış olduğum o üç ilmeği de öne alıyorum. Bu üç ilmeği önce tek seferde üçünü birlikte örüp kesiyorum. Daha sonra bu ikiliyi örüyorum. Bakın daha sonra da bu üçlünün ardındaki iki düzümü öne alıyorum. Bu üç üçlüyü arkaya alıyorum. Önce bu iki düzümü öreceğim. Daha sonra o üçlüyü de keseceğiz. Bakın iki düzümü ördüm. Daha sonra bu üçlüyü de kestim. Kalan ilmeklerimi de düz bir şekilde örüyorum. Evet. Örgümün arka yüzünde yine düz örerek geliyorum ve iki diş haroşamı yapıyorum. Tekrar ön yüze geldiğimde tekrardan modelimi oluşturmaya başlıyorum. Bakın iki diş haroşemi oluşturduktan sonra tekrardan modelimi oluşturuyorum. Modelimizin yapılışı bu kadar basit. Gerçekten güzel, gösterişli, hoş görünen bir model. Bir o kadar da kolay olan bir model. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Beni izlerken kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.